Peki cennetten cehenneme geçiş?
Yok.
Cennette günah var mı?
Hayır. Günah yok. La lagvun fihi ve la te'sim diyor. Orada oyuncak böyle yani seni üzecek bir laf da yok. Boş laf da yok. Seni günahla itham edecek bir şey de yok. Aa sen günahkar oldun, günah işledin diyecek bir böyle bir ithamla da karşı karşıya kalıyor. Her şey hür ve serbest.
Peki cehennem hani az önce dedik ya insan ilk din indiği zaman hani Arap neye ihtiyaç duyuyor? İşte yeşillik olsun, aman işte şırıl şırıl sular aksın filan. Dolayısıyla cehennem tasviri bu yön, cennet tasviri bu yönde yapılmış.
Evet.
Peki cehenneme baktığımız zaman ne hep düşünüyoruz? Böyle alevler yükseliyor filan gibi.
Ateş, alev işte.
Orada zaten çölde yanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla <laughs> en nefret ettiği ve istemeyeceği şey de sıcaklık olduğu için o yüzden mi cehennem öyle tasvir edilmiş?
İşte şeyde ayette diyor ki bu şeye Tebük seferine katılmayanlar için çok sıcak bir günde sefere çıkıldı. Onlar gelmeyen münafıklar dediler ki bu kadar sıcak bir günde sefere mi çıkılır? Biz zaten sıcaktan otururken terliyoruz falan deyince ayet geldi onlara diyor ki Habibim peygamberimize Kul nâru cehenneme eşeddu harran. Cehennem ateşi bundan daha şiddetli bir sıcaklığı daha şiddetlidir diyor. Cehennem ateşinin şiddeti bundan daha beterdir. Böyle bir günde sefere çıkılır mı diyenlere cehennem ateşi daha şiddetli bir şey olacaktır. Bundan beter olacaktır diye. Öyle ayet geliyor şimdi.
Cehennemde fiziksel acı var mı?
Eğer beden varsa ki dedik demin, ne dedik?
Yeniden yaratacağız.
Biz yeniden yaratılacak malzemenin bu dünyada kendi hayatımızda hazırlıyoruz zaten. O vücut bizim öz vücudumuz olacak. Bu yaş şimdiki bedenimiz genetik beden. Burada anamızın, babamızın, dedelerimizin belki ta uzak ecdadımızın payı var. Bu bize ait değil. Bunu biz yapmadık. Bu bizim öz malımız değil. Bu şantiye binası işte. Bu mu başka yerden geldi? Bilmem genetik bir şeyler, huyları başka bir yerden geldi. O bakımdan evet.
Peki hocam 8 kat cennet.
O vücut bizim öz vücudumuz olacak. Ruhumuz orada oraya şey olacak böyle.
Hı hı.
Allah yeniden inşallah. Bu benim dediğim bir ihtimal yalnız. Sonsuz ihtimalden bir tanesi. Allah böyle yaratmaya mecbur mu? Hayır, istediği gibi yaratır. Yahluku mâ yeşâ ve yahtar. Yalnız Ahmet Hüsameddin Efendi büyük bir mutasavvıf, büyük bir alim diyor. O da böyle diyor zaten. Muhtemel ki böyle olacaktır diyor.
Ama tabii bunların hemen hepsi varsayımdan ibaret kalıyor diyorsun.
İhtimallerden bir tane.
Hani ayetlerden, hadislerden ne çıkarabiliyorsa.
Varsayımdan ibaret tabii. Ama ihtimaldir ki eğer o bizim bedenimiz, bizim öz malımız olacaksa bu dünyadaki amellerimizden meydana gelen bir şey olması lazım.
Biz bu dünyada yaşarken aynı zamanda ahiretteki bedenimizin de malzemesini hazırlamış oluyoruz.
Hocam yine bir izleyici sorusu. Hani kıyamet hem insanlara hem cinlerin kıyameti olacak ya diye sormuş.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu cennet ve cehennem yine insanlarla cinler orada da bir arada olacaklar mı? O cennet aynı zamanda cinlerin cenneti de olacak.
Olabilir. Olabilir. Niye olmasın? Zaten Rahman suresinde hem cinlerden hem insanlardan bahsediyor. Eyyühes-sekalen diyor.
Ne diyor?
Ey insanlar ve cinler! Bilin ki işte üzerinize şöyle şöyle olarak. Ondan sonra cennet nimetlerini sayıyor. Yani şey değil.
Bir arada.
Evet.
Bir arada olabilir.
Onlar da şuur sahibi varlıklardır. Onlar da sorumlu varlıklardır. Kur'an'da Cin suresi var. Onlarda da hayır şer şeyi vardır.
İyilik, kötülük.
İyilik, kötülük diye vardır. İyi cinler, mümin cinler vardır. İnsanlara yardımcı olan, insanlara hizmet eden, hatta kendi aralarında birbirlerine hizmet eden, yardım eden. Onların da mürşitleri vardır. Yani imamları vardır, hocaları yani şeyleri vardır. İrşad edecek, ileri gelen bilgi sahipleri vardır. Yalnız insanlar cinlerden üstündür. O üstünlük bakımından insandan üstün daha bir canlı yaratmadı Allah.
İnsanlar üstündür ama insanlar cinleri göremiyor.
Görmesi gerekmiyor, görenler var. İyi ki görmüyoruz biz. İnsanlarla başa çıkamıyoruz. Biz de onlarla mı uğraşacağız yani şey değil.
Peki.
<laughs> Evet.
<laughs> Peki hocam. Ha, görenler var dediniz.
Ha, siz bir şey sormuştunuz. Ölümü niye bildirmedi Allah?
Ha niye bildirmedi demedim. Ha yayın şey mi söylüyorsunuz?
Ha, ne zaman öleceğimizi.
Ha yayından önce şunu sormuştum. Herkesin doğduğu zaman ölüm vakti belirlenmiş oluyor mu diye.
Tabii. Allah tarafından biliniyor ama bize bildirmiyor. Bize bildirme işinin hikmeti de rahmetinden dolayıdır. Şimdi ben mesela işte 78 yaşına geldim. Allah'a bin şükür.
Evet.
Allah size de uzun ömür versin.
Tamam.
Ha. Şimdi ben diyelim ki 85 yaşında veya 90 yaşında öleceğimi bilsem, o güne kadar hep ölüm korkusuyla, idama mahkum birisinin yaşadığı korkuyla yaşayacağım.
Hı.
Belki o kadar yaşamayacağım. Ama hiç olmasa ne zaman ölmediğimi, öleceğimi bilmediğim için rahat oluyorum. Bildirdiği zaman da insanlar huzursuz olurdu. İşte bir adım kaldı, iki adım kaldı, yok üç adım kaldı falan. 3 senem kaldı, 2 senem kaldı. İşte askerlikte onu düşünürdü. Gidenler hemen daha ilk günden işte hesap eder. İşte bilmem 581 günümüz kaldı falan yahut da 5 gün sayarlar.
Şafak sayıyor.
Bildirmeyişi Allah'ın rahmetidir. İyi ki bildirmemiştir. İyi ki herkes ne zaman öleceğini bilmiyor. Vakti gelen gidiyor.
Ama netice itibariyle hani dediniz ya vakti gelen gidiyor diye, demek ki bir vakit var.
Evet. Muhakkak. İstisnası yok. Dedim ya bu toprak beden şantiye, şantiye binası, bu.
Peki hocam şunu merak ettim.
Evet.
Cinler de ölüyor mu? Şimdi cine dair tabii bir sürü tweet gelmeye başladı.
Tabii. Tabii, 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 tabii. Küllü men aleyha fan diyor. Bütün canlılar ölüyor. Hatta
Ölüyor da hani insan gibi böyle diyelim 80 sene, 90 senelik böyle bir ortalama ömürleri var mı?
hayır, daha uzun onların ömrü.
Ne kadar?
Daha uzun.
Daha uzun.
5-600 sene, belki daha fazla, bilmiyorum.
5-600 sene.
Ama hafızaları bizim kadar güçlü değil. Çünkü onlara göre, ya onlar da hızlı hareket ediyorlar, hızlı yaşıyorlar.
5-600 sene çok uzun.
Yani zamanı hızlı algılıyorlar belki. Belki bizim 30-40 senelik zaman algıla, zaman psikolojik bir algılama şeyidir. Yani şimdi nasıl diyeyim, hoşuna giden bir yerde zamanın nasıl geçtiğini hissetmesin bile. O saatler geçmiş dersin ya, daha şimdi geldi. Halbuki sıkıntı olduğu zaman o sana yarım saat zaman sana bir ömür gibi gelir. Sıkıntı içinde olduğun zaman. O bakımdan onların zaman algılamasına kadardır bilmiyorum.